Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamalarında son durum nedir? Özellikle seçimin ikinci tura kalmasıyla beraber yeni vaatler gelir mi öğretmen ataması ile ilgili? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Tabii ki seçimin ikinci tura kalması %100 netleşmese de %90 ihtimalle, yani yüksek yüksek ihtimallerle ikinci tura kalacak. Peki ikinci tura kalmasıyla yaklaşık 2 hafta boyunca bu 2 hafta içerisinde atamayla ilgili bir gelişme yaşanabilir mi? Şunu söyleyelim, kesinlikle yaşanabilir. Yani bu olağan bir şey. Olmayacak bir şey değil. Özellikle eğer ki Kemal Kılıçdaroğlu atama konusunda yine direnmeye devam ederse, yine önemli açıklamalarda bulunursa, buna karşın Cumhurbaşkanı Erdoğan bir ek atama olasılığı ve şunu da hatırlatalım. Bakan Özer biliyorsunuz yeni atamalar demişti. Ve tabii ki seçim sonrası çok önemliydi. O yüzden bu 2 haftalık süreç içerisinde bir atama olanağı var mı? Kesinlikle böyle bir ihtimal var. Tabii ki bu ihtimal çok yüksek değil ama normal şartlarda böyle bir ihtimalin de olduğunu ve bu ihtimalin de bir o kadar da düşük olmadığını söylemekte yine fayda var arkadaşlar. İnşallah güzel açıklamalar, güzel haberler gelecektir atama konusunda. En azından bir ek atama, 55 binlik bir ek atama bekleniyor mu? Bunu üzülerek söylüyorum ama beklenmiyor. Öğretmenlerimiz 55 bin istiyor. Ama tabii ki bu 55 bin yüksek bir rakam olarak görülüyor. O yüzden daha düşük bir rakamla ek atama olabilir ama yine de olma ihtimali bulunuyor, onu da söyleyeyim. Ayrıntıları aktaracağız. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.